Ramazan var. Bu dağların sahibi kim? Deliriz. Yiğidi kim? Efendimiz. Susuz derelerde kavak biter mi? Bitmez. Bitkisiz diyarlarda duman tüter mi? Tütmez. Yiğit kime derler? Sözünde durup ötesiyle ölene. Korkak kime derler? Sözünden dönen Aman dileğine! İnsan dünyaya niçin gelir? Ölmek için! Doğup da ölmekten kuşkulanan bebeler... Dertleri hortlamaya! Var yemezlere acımak mı yoksa dayak mı haktır? Dayak haktır! Yiğitlerde ne yoktur? Merhamet! Korkaklar zeytini nerede döverler? Ağaç yirekte. Yiğitler yağı nerede kavururlar? Zahim göbeğinde. Sözünde durmayan kahpe bacının öz olsun mu? Olsun. Şu dualı yatağın böğrüne batsın mı? Batsın. Doğru söylediğinize nasuh tövbesi olsun mu? Olsun.